Şeyin Odalar Birliği'nde Amerika'da Chicago'da mıydı? Neredeydi?
Evet, biliyorsun.
Bir bağlantı ofisi var.
Evet. Ben
Zeytinyağı olsun, başka bir şey olsun. Herhangi bir ürün ihraç etmek istediğiniz zaman onlardan destek talep ettiğinizde onlar orada araştırmasını yapıyorlar. Size bilgi veriyorlar. Siz de gerekli ilgili şirketle bağlantıya geçebiliyorsunuz.
Evet.
Ee, Mithat Bey size o konuda detaylı bilgi verir.
Evet, büyük şans.
Eleştiri, eleştiri insandan farklı şeyler çıkar ortaya.
Evet, geliştirmemizi, kendimizi geliştirmemizi sağlar.
Eksiklerimizi, aynen eksiklerimizi giderme noktasında, kendimizi geliştirme noktasında e, bize fikir katar.
Evet, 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 evet.
Bunu memnuniyetle karşılarız.
Evet.
Hiç e, farklı bir düşünce içine girmeyiz yani.
Tam onun arasına girdim, baktım içeride zeytinyağı fabrikası.
Gelişme talebine ihtiyaç tabii ki.
Evet.
Ben size teşekkür ediyorum geldiğiniz önemli yatırımcılarımıza bulunduğunuz için.
Biz çok mutluyuz burada olduğumuz için Sayın Valim. Tesisçiliğinden tutun, borsadaki işlem görmesine kadar, varıncaya kadar ee, ki Mersin bir liman şehri çok ee, abi diyor sen de gel diyor, e, gör et diye gidiyoruz. Artı üç, artı beş gibi bir asiditeyi çıkartmaya çalışıyorsunuz.
Bizim bir branşımız, en büyük branşımız yer sebze meyve. Biz mesela ömrünün yettiği derecede buraya karnabahar, brokoli koyuyoruz ama yirmi gün, yirmi beş gün transit olarak.
Evet. Anladım.
Onun dışında bir yıkılma vardı. Mesela bunları üçerli atıyoruz. Ee, buranın operatörü de sorumlusu da Yasin Bey.
Evet.
En son dedi ki biz bunları üçerli atmayalım. Sandığımıza da zarar veriyoruz. Depomuza da zarar, yıkılıyor çünkü.
O zaman kapasite olarak bu sene e, tam kapasiteyi bulamadınız.
Doldurduk. İçten içe yedi buçuk metredir asla engin çalışmayız. Yani üçerli attıktan sonra bile üstüne çıkıp ben yürüyüp malı kontrol edebiliyorum.
Evet.
Ee, son teknolojiden cihazlarımız var.
Allah Allah.
O pastayı görmüştü, gördün mü sen hiç?
Gel içeride al.
O pastanın zeytinyağını.
Biz yıllardır
Ben şey yapmak isterim. Ee,
sanki burada da biraz daha profesyonel bakış açısı var gibi geliyor.
getirelim tamam. Burası işte onun içindekiler o şekilde şey yapıyor.
Evet.
Çok güzel bu da fidan.
Ve cinsi de güzel. Sarılak mıdır nedir?
Hmm. Şey başkanım bu şey e, gemlik. Bu da yağlı oluyor, güzel oluyor gemlik.
Evet.
Yani elli tane falan şu karşıda var işte. Şuralar bizim şeylerimiz bunlar.
Evet.
Ee, yıkamadan çıkmıştı zeytinlerimiz. Burada işte ürettiğimiz şey malaksör dediğimiz, yani zeytinin hamur hale getirildiği bölüm.
Evet.
Buradan bakabiliriz başkanım. Şu tarafta açık ya şu şekilde.
Hmm.
Onun tabak bizim bu.
Orada ne çok Daha daha
Tamam. Başka, başkanım, evet. Beş göz, orası yedi göz. Yedi göz.
Ne kadar alıyor?
Ee, evet. Ee, işte başkanım burası sıcak suyla yani hamur haline getirildiği bölüm. Mesela zeytin geldi, tarttık başkanım. Ondan sonra bir kart vereceğiz. Diyelim ki atıyorum Mithat Bey'in bir ton zeytini geldi. Bir hamur haline geldi, olgunlaştı. Dekantör dediğimiz yani şeyle zeytinyağı ile diğer atıkların ayrıldığı bölüm.
Evet.
Buradan da e, iki fazlı diyoruz biz bu fabrikamızda. İki faz bir de üç faz var. İki fazlarda zeytinin kara suyu ile şey...
Bugün e, mesaimizi Erdem'deki yeni açılan zeytinyağı fabrikalarına ayırdık. Karaahmetli Köyü'nde, e, Karakeşi'de e, iki tane zeytinyağı fabrikasını, yine Karaahmetli Köyü'nde bir soğuk hava deposunu ve Elvan'da yeni açılan bir e, zeytinyağı fabrikasını gezdik. Ama e, gördüğüm kadarıyla e, yeni fabrikalar e, bölgemize ve Erdemli'ye ciddi oranda katma değer sağlayacak fabrikalar. Teknolojik anlamda ve düşünce anlamda da e, fabrika sahiplerinde gördüğüm <clears throat> vizyoner, ileriye dönük düşünmeleri, ihracata dönük düşünmeleri bu bizleri sevindirdi. Kendileri, kendilerini de zaten <clears throat> ticaret olarak TOBB'un e, yurt dışında açmış olduğu yatırım destek ofisleriyle irtibatlandırarak onların da zeytinyağı ihracatı noktasında hedeflerinde olduğu takdirde onlara da yardımcı olmak noktasında işbirliği içinde olacağız. Ee, daha önce Erdem'de mevcut beş tane zeytinyağı fabrikası vardı. Bugünkü gezdiklerimizle beraber üç tane daha bugün zeytinyağı fabrikasını gezdik ki e, çok fazla ayrıntı düşünülmüş ve çok güzel yapılmış zeytinyağı fabrikaları. Bu bölgemiz için çok güzel bir kazanç. E, bu bölgemizde, Erdemli'de zeytin e, üretiminin de çoğalmasına, teşvik edilmesine vesile olacak eminim ve e, önümüzdeki yıllarda zeytinyağı da Erdemli için çok ticari bir meta ve kazanç getiren bir sektör olacak diye düşünüyorum.
Biz bölgemizdeki zeytin potansiyelini de görerek insanlarımıza daha kaliteli hizmet verebilmek için, onların hizmeti ayaklarına getirmek adına e, gönlümüzden geçen bir tesisti. Biz de bunu eşimle birlikte buna karar verdik ve iki bin yirmi yılında pandemi döneminde birçok zorluklara da belki göğüs gerdik ama tatlı yorgunluklardı. Bu tesisimizi yaptık. Tesisimiz e, inşallah e, e, bu sezon Eylül on beş gibi işletmeye açılacak. O dönemde de gelen e, çiftçilerimize e, güler yüzle karşılayıp onlara en güzel şekilde hizmet vermek bizim için bizim en büyük kazanımız, kazanımımız olacak. E, biz inşallah hepsini, hepsini, bütün çiftçilerimizi sezon başından sonuna kadar çay, zeytinleri olsun olmasın hepsini kahve içmeye bekliyoruz. E, tesisimiz e, sezonun yoğun olduğu dönemde yirmi dört saat e, faal, e, hizmet verecek. Bu anlamda da yaklaşık on beş yirmi kişiye hizmet, on beş yirmi tane eleman çalışacak. E, elemanlarımız da e, yüzde doksanını kendi köyümüzden ve civar, civar köylerimizden e, temin ettik. Bir kısmını etmeye devam ediyoruz. E, İnşallah e, tesisimizin bölgemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bugün de bu anlamda fabrikamızı yerinde ziyaret eden Ticaret Sanayi Odası Başkanımız Sayın Orhan Sarı Başkanıma da ayrıca huzurlarına teşekkür etmek istiyorum. E, fabrikamızın e, böyle merkezi bir alana kurulması ve zeytincilik sektörünün e, belli bir noktada olması o, o, olan bir bölgede olması zeytinciliği daha da çok artıracaktır. E, atalarımızdan beri zeytincilik bizim, e, zeytin ve zeytinyağı bizim özümüzde ve e, soframızın önemli bir katığıdır. O anlamda bölge ekonomisine de önemli katkıları olacağını düşünüyorum. Ayrıca e, işimizi iler, e, iş, mevcut durumda e, on beş yirmi kişinin çalışması sebebiyle de e, bölgenin istihdamına da önemli katkılar e, sunacağına inanıyorum. İşimizi daha da ilerletirsek daha da e, istihdama daha çok katkısı olacağını düşünüyorum ve bu anlamda çalışmaya devam edeceğiz.